Mavi karakterler devam ediyor. Aa, dişim ağrıyor. <laughs> Evet, Wuggy Wuggy benden çok istediniz. Vallahi psikopatsınız. Vallahi normal değilsin. Vallahi gebertirim ha. Bak düzgün davran. Vallahi gebertirim, terlik giriyor. Yeter artık, bıktım. Ben de sizden gizli pembe karakterlere de başladım tabii.
Bakın.
Bakın Snap'a gelmezseniz böyle olur işte. Snap'ı takip edin beni ya.
Evet.
Bunu bitirdik. Wuggy Wuggy bitirdik. Nasıl söyleniyor la bu? Şimdi bunu istediniz.
Şimdi
Let it go, let it go, can't hold you back anymore.
Siz böyle güzel şarkı söyleyebiliyor musunuz ya? Yeter. Evet, güzelce bunu da çizdik. Güzelce benzedi o çizdikten sonra güzelce çiziyoruz.
ye o
O kadar fazla yorum vardı ki yani üç üç gitmem lazım çünkü hepsini yapamam. Ama zaten az kaldı.
ama
Zaten iki video sonra bitiyor bence.
C in
Başka bir renge geçeriz, merak etmeyin. Bildiğiniz gibi kocaman tablo yapacağım.
cam deniz
Benden bu karakteri istediniz. Önce ne sandım biliyor musunuz? Hani arabaların önüne <laughs> dashcam koyuyorlar ya, onu sandım ben.
ara düş
Düşündüm Demet ne alaka?
Ne alaka? Yeter artık.
Evet, buna benzedi, çok güzel oldu. O kadar beğendim ki hepsi çok güzel oldu. Şimdi devam ediyoruz, tamam mı?